Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trendyol kargomu birlikte açmak istiyorum. Ben de merak içindeyim. Ne olduğunu biliyorum ama nasıl geleceğinden emin değildim. Şu şekilde 24'lü askılık almıştım arkadaşlar. Özellikle tişört asmak için kullanma adına bunları tercih ettim. 24'lüsü 89 lira gibi bir fiyata düşmüştü Trendyol'da. Baktığımda buradaki fiyatlara bayağı bir düşüktü. Burada çünkü altılısını o fiyatı alabiliyordum. Şöyle hemen inceleyelim. Evet, ince. Yorumlarında bunu görmüştüm zaten. Bunu görerek aldım. Fakat çok pantolon değil de tişört tarzı, gömlek tarzı bir şeyler asacaksanız kesinlikle iş görür. 24 tane de fiyat olarak çok çok makul arkadaşlar. Böyle bu şekilde tercih edebilirsiniz. Ben Trendyol'dan indirimden aldım dediğim gibi. Hepsi burada da N11 gibi diğer sitelerde de yine indirimleri takip ederek tercih edebilirsiniz. Ürün sağlam geldi. Kutusunu birlikte açtık zaten, gördünüz. Herhangi bir kırık ürün içerisinde yok. 24'ü de sapasağlam gelmiş. Kalite olarak dediğim gibi hepsi aynı. Orta seviye ama fiyat olarak baktığımızda kesinlikle fiyat performans ürünü mü? Evet, ürünü. Yani 24 adet askıya bu fiyatı vermek sakızdan ucuz gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Bu şekilde tercih edebilirsiniz. Yorumlarda ben baktığımda şaşırtabiliyor yorumlar. Kimi diyordu ki evet iş görür. Kimi diyordu ki hayır kesinlikle. Kimi diyordu kırık geldi ürün. Ben kırık bir kargoyla karşı karşıya kalmadım. Böyle bir sıkıntı yaşamadım. Askılıkta gayet iş görecek şekilde ve seviyede. Ama dediğim gibi kalın şeyler asacaksanız, çok pantolon, ağır elbiseler, onlar da garanti verilemez. Hani kırılabilir. Ama gömlek, işte tişört gibi şeyler için de, ceket gibi şeyler için de gayet ideal askılar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi lütfen yorumda belirtin. Hoşça kalın.